Analig. Tan tan tan, tun tun tun, tan tun tan tun, Tantunispor'la yepyeni bir Analig heyecanına, Analig serüvenine hepiniz hoş geldiniz.
Bak sen top vur baba sen.
Tam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, üç, yetmiş üçüncü bölüm hemşerim.
Bak sen top vur baba sen.
Buradan Şırnak'a, Şırnak'tan bizleri takip edenlere, TANTUNİSPOR fanlarına, hayranlarına ve sevenlerimize kocaman bir merhaba ve sevgiler.
Tamam. Sen top vur baba tamam.
Ayrıca doğuda vatanı hizmetini yapmakta olan askerlerimize ve polislerimize de <laughs> buradan selamlar olsun.
Bak sen top vur baba tamam. Sen top vur baba.
Gençler, ana lige kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Sen top vur baba tamam.
Hemen şu bilgiyi vereyim gençler. Benim kapım açıktır. Eğer Egemen Kaan'ın izleyebileceği bir oyun çekiyorsam e, hiçbir zaman gel demem, video çekelim demem ama gelirse de git demem gençler. Oğlum sessiz sessiz oturacaksın, tamam mı?
Tamam.
İzleyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Aferin sana. Egemen Kaan'la birlikte gençler yine alışmışsınızdır çünkü bu video ikinci video olacak bu yeni update'imle birlikte. Odamda biliyorsunuz bu koltuk e, böyle süs değil, bu yüzden aldım demiştim.
Tamam. Bak kutusu.
Ve çift kamera, çift kamera kaydımız devam ediyor sizlere daha kaliteli içerik vermek için.
Bak sen top vur baba tamam.
Kaldığımız yerden devam edeceğiz gençler.
Top.
Zamanı bir ileri al diyelim. E, bu sistemin tek sıkıntısı şu anda e, ben sesi duyamıyorum. Yani çünkü e, oradan kulaklık uzatmam...
Vurayım.
Aa, niye duyamıyorum ya? Duyarım ben aslında sesi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Vallahi hallettim gençler. <laughs> Artık ses de duyacağım ya, çok güzel. Televizyonun sesini kıstım ki şu anda televizyondan, büyük ekran televizyondan e, izleyeceğim.
Topi topi topi.
Bütün aletim, edevatım yanımda gençler. Gitarım yanımda. Bir bilgi daha vereyim sizlere. Bundan sonra yapacağım bir bütün videoların sonunda gençler minik minik o videoyla ilgili gitarımla birlikte şarkılar yapacağım. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Elimden geldiğince. Neyimiz falan da burada. Eğer selfie çekecek olursam cep telefonum burada. Dövecek olursam mazlumum burada. Öpecek olursam Egemen Kaan burada. Her şey yolunda gençler ve şimdi ve sonraki maç TANTUNİSPOR Norwich City miydi? Yanlış mı gördüm? Tottenham Hotspur takımından Ronaldo için teklif gelmiş. Ya gençler Ronaldo'yu satalım ya. Ronaldo'yu satalım. Niye biliyor musunuz? Bize yeni oyuncular lazım. Para lazım. Bir bakalım ne kadar istemişler. İyi fiyatsa satarız. otuz iki milyon olmaz. otuz iki milyon olmaz çocuğum. Bir bakayım şöyle bir. Yok. otuz iki milyon ne ya? Biz adam aldık elli beşe zaten. Görüşmeleri sona erdir. Ama şunu söyleyeyim gençler, Ronaldo'ya sağlam bir teklif gelirse gençler göndeririz ya. Niye göndermeyelim? Diğer kulüpler dedik. Ee, şimdi bakın Pogba altmış bir milyon düşürmüş ama bizim paramız yok. Koke yetmiş dokuz milyon, Kroos seksen milyon, Lukaku devam ediyor. Dybala kırk sekiz milyon. Bunu da istiyorum aslında ama net olan bir şey var, hatırlayacaksınız. Oyuncu satmamız lazım. Bıdı bıdıyı kesiyorum. Zaman ileri al diyorum. Sonraki maça git diyorum. Değerli izleyiciler ve Hemen forma durumuna bakalım. Dur, üzerindeki formayı da söyleyeceğim. Hadi ben de onu yapayım ya. Nostalji formam nerede benim? Nostalji formam. Gençler formalarım, iki tane formam vardı. Onlar yıkanıyorlar. <laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun gençler? Bu da var ya, <laughs> gamepad'i yoldu yoldu.
Baba ben bunu oynayacağım.
Tamam sen oyna oyna, oyna oyna.
O ben
İki tane formam yıkandığı için nostalji formamı giydim.
Bak, sen çiçek kafası baba.
Evet oğlum. Egemen Kaan için bütün oyunlar gençler kafa topu. Gençler bakın Ronaldo'da ne yazıyor? <laughs> Ümidi yazıyor. Of çok sıcak burası ya. Burada klima şart. Ee, her like bir klima bana gençler.
Ne adamı baba?
Ümidi yazıyor çünkü biliyorsunuz Ümidi ile on bir on bir maçlar yapmıştık. Onun kanalında var. Oradan kalma bir şey. Oyuncu özellikleri Ronaldo'da sadece ismi Ümidi. Şimdi e, bu sefer ben şöyle bir şey yapacağım. Neymar'la başlayacağım gençler. Ümidi'nin yerine Neymar aldık. Tomane başlasın. Alexander'ımız yedekte, Talisca yedekte, Memphis Depay var. Her şey yolunda. Başlama vuruşu diyoruz. Eğer olur da gol atacak olursak gençler her zaman olduğu gibi salla kafayı gol müziğimiz var. Hazır mıyız? Oğlum hazır mısın? Bırak onu yolmayı ya. Bütün şeyini yoldu. Salla, salla, salla kafayı salla, salla, salla. Deli gibi deli gibi salla. Ve eğer olur da gol yiyecek olursak ki hiç ama hiç istemiyoruz. Neyimiz yanımızda? Neyimizi de üfledik. İnşallah hiç üflemeyiz. Hector Bellerin böyle gaz veriyor.
O benim olsun baba.
Tantuni Sporlu taraftarlar.
Olmadı. Olmadı benim olsun.
Evet oğlum o da senin. Tantuni Sporlu taraftarlar ellerinde tantunileri, ayranları ve bayrakları. Ronaldo <laughs> yedekte ve az sonra müthiş mücadele başlayacak. Tribünler tıklım tıklım dolu. Bir konsantre oldum. Tomane'nin vuruşuyla mücadele başlıyor. Hakan Çalhanoğlu Tomane'yi gördü. Tomane tekrar Hakan'ı gördü. Ama Hakan orada bir müdahale var. Hendrix. Benim Jimi Hendrix'im. Hector Bellerin nefis hareket. Geriye döndü Hector. Umtiti. Verdi Bellerin'e. Bellerin'in pası Bellara, Bellar abi beni aldı. Ben, <laughs> Berardi diyeceğim. Bellar abi dedim. Güzel bir pas ama geçmedi. Şimdi Delali. Delali. Delali delilendiremedi bizi Delali. on beşinci dakika. Hakan Çalhanoğlu kullandı.
Tane.
Vur kafayı Delali.
Yok.
Direkte dönüyor Tomane. Neler oldu orada? Hakan Çalhanoğlu'na gitmiyor.
O da benim baba.
Barzagli. Hatamız devam edecek ama Barzagli ne yaptın? Ne kadar kötü yahu. Bir şey söyleyeyim mi? Berardi çık ya. Yerine Memphis Depay girsin. Sevmedim gençler Berardi'yi ben bir.
O da ben
Vallahi böyle bazı oyuncuları ısınamazsınız ya. Aynen öyle oldu. Çok güzel.
Uya.
Hendrix verdi. Hakan verdi.
Uya.
Şimdi Berardi. Asist mi yapıyor yoksa Berardi çıkar ayak. Tomane'sin sen bizim canımız. Tomane top vurdu. Üst direği.
Babam ben
Böyle Yaladı gitti değerli izleyiciler. İlk yarıda son saniyeler ve kırk beşinci dakika.
Top.
Vur kafayı oradan, Tomane vurdu, olmuyor. Depay vuracak, döndü vurdu Depay ama uzaklaştırıyor savunma. Bellerin devam ediyor hatamız. Bellerin indirdi, Hakan'a gelir mi? Ne demek gelir mi? Geri dön oradan, rahat bir orta. Vur kafayı Tomane ama Tomane'ye gelmiyor. Hakan bir daha indirdi. Hector Bellerin sakın bitirme hoca. Bitirme. Neymar buluşamadı topla. Delali dellendir bizi Delali. Dellendir bizi. Delali yine kaleci yeter. Elleri civardı, elleri kalecinin. Elleri civardı kardeşim.
Baba merkez adam.
Evet oğlum. Şimdi oyuncu değişikliği yapalım gençler.
Top.
Erken bir oyuncu değişikliğine imza atıyor teknik direktör Hasan Mustan.
Top.
Tomane.
Bir. Top.
Kim girsin?
Bir.
Alexander girsin.
No, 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 no.
Ümidi'yi alıyorum gençler Neymar'ın yerine. Hadi bakalım Ümidi ya. Umtiti Ümidi. Ee, ne yapabiliriz? Talisca. Hakan Çalhanoğlu'nun yerine de Talisca.
Baba, baba Ümidi nerede baba?
O da iyi işler yapıyor. Ümidi evinde oğlum. <laughs> Ümidi nerede diyor ya.
Baba Ümidi o küçük oynuyor.
Ve dakikalar elli dokuz, oyuncu değişiklikleri yapıldı ve doldu. Doldu hocam, doldu. Hakkı değişiklik doldu. Gaya! Ah be! Gaya bir daha.
Kuley!
Gaya'nın ara pası. Şimdi Ronaldo ama Gaya'dan.
Baba no.
Ya Gaya, senin şu paslar benim benden alıyor kardeşim. Ne kadar kötü pas yapıyorsun. altmışıncı dakika. Miyazek. Çok zorlandığım doğrudur. Nedenini anlayabilmiş değilim. Hakan Çalhanoğlu. Depay'sın sen. Depay'dan uzaktan bir deneme. Yandan asfaltla dışarıda. Hep yandan, hep yandan.
Bana içeri gitme babana.
Tamam oğlum. Güle güle yap. Güle güle yap kameralara.
Gelele.
Kameralara yap. Şu kameraya yap. Güle güle yap.
Gelele.
<laughs> Buna da yap. Buna da güle güle yap.
Gelele.
Tamam. Egemen Kaan gidecek gençler. Çok ısınmış çünkü burası. Çok terliyorum şu anda. Klose. Güzel. Hendrix. Alexander. Alexander'ı ne ara aldım ben? Aa şey, forvetin yerine mi aldım? Unuttum ben onu. Tomane'nin yerine aldım herhalde. Ama hocam benim ayağıma vurdular. Dakikalar altmış beş. Lütfen gol yemeyelim. Lütfen gol yemeyelim. Bu tehlikeli çünkü. Yandan geliyorlar. Tehlikeli çünkü. Tehlikeli. Aferin sana var ya Courtois. Kurtar bizi Courtois ya. Şimdi Alexander yeni girdin oyuna. Ama Ümidi ne yapıyorsun? Yerlerde sürünüyorsun Ümidi. <laughs> Ya bir dakika, Ümidi'nin ya o kadar karışmış ki gençler oyun. Ümidi'nin tipi de Ümidi'nin tip. Ümidi oyunda gençler. Ne yapalım? Ama özellikler, Ronaldo'nun özelliklerini bilmiyorum. Niye öyle karışıyor ki analigde? Benim normal yaptığım edit yani o. Enteresan. Onları düzelteceğim, tamam. <laughs> Ümidi oyunda. Ümidi gençler TANTUNİSPOR'da transfer ettik. Delali dellendir bizi. Sonunda kaleci. Böyle bir şey yok. Delali dellendiriyordu bizi. <laughs> Vallahi Ümidi oyunda. Bakın göstereceğim şimdi. Dur.
İşte gençler Ümidi Ronaldo'nun yerine <laughs> Ümidi geldi. <laughs> Valla edit yaptık. Normalde ben yani oyuncu oluştur dedim ama gitti Ümidi'yi oraya aldı. Ana ligde bir karışıklık var. Hakan Çalhanoğlu solun pistir ama geç kaldın. Delali bakmayın topa. Bakıyorsunuz topa. Aha. Aferin Delali. Şimdi verdi Ümidi'ye. Ümidi'den Alexander'a. Ümidi öbür tarafa baktı. Öbür tarafa vurdu. Alexander vuruyor. Alexander'ın önünde plase yap, gol olsun. Basit gol. İnanamıyorum. Normalde gol olur bu. Kaleci Panter çıktı. Vay arkadaş ne kadar zor. Ümidi veriyor. Geriye veremedi. Ümidi al onu. Aferin Ümidi. Şimdi Hakan Çalhanoğlu kime atsın? Nasıl geldiler? Nasıl geldiler? Nasıl söktüler? Çıldıracağım. Hiçbir şey yok. Kalk oradan. Ümidi'ye veriyorum. Al onu Ümidi, kaçırma sakın. Pası verdim şimdi Hakan Çalhanoğlu. Ara pasını yaptı. Geçer mi? Geçer. Bellerin yaptı. Geçer mi? Geçer. Memphis Depay dönecek. Verdi pasını. Alexander geri çıkarttı. Delali var. Dellendir bizi Delali. Dellendir bizi Delali. Dellendir bizi Delali. Mükemmel bir gol. İşte benim aradığım gol buydu. Delali. Delali. Delali değerli izleyiciler. Golün adı Deli Ali. Vay arkadaş be. Ya doksan dakika bak kızıyorlar. Sen nasıl oldu o gol diyor. Sen diyor adam diyor geriye pas attığı zaman diyor niye önünü kapatmadın diyor. Sana ne diyor, ben transfer olup gideceğim zaten. Seninle mi uğraşacağım diyor. Kavga ediyorlar. <laughs> Şu pas Alexander'ın asisti enfes. Ve Deli Ali. Gençler Deli Ali gömşürü, Deli Ali dellendir. Dedim ki Deli Ali senden bir şeyler bekliyorum. Ya maçın sonunda gol mü gelir? Neymişsin sen Norwich City? Hazır mıyız gençler? Deli Ali için sallansın kafalar. Salla! Salla! Deli gibi deli gibi salla! Salla! Dur tamam fazla sallama. Jose Gaya aferin. Bitecek, bitti, inanmıyorum. Son saniye golü. Son saniye golü. Bıdı bıdı etme yazıyor arkada. Bunu oğlu bilerek yazdım ki fazla bıdı bıdı etmeyeyim diye. Maçta ben çok bıdı bıdı ederim biliyorsunuz. Gene ettim bu maçta ama hak, et, hak etti yani. Böyle saçmalık olur mu? Norwich City kim ya? Norwich City kim kardeşim ya? Maçın adamı kim olmuş hemen bir bakalım gençler. Hızlıca. Maçın adamı Dele Alli. Diyor ki yorumda abi diyor Dele Alli'ye diyor bir remix yap diyor, şarkı yap diyor. Niye olmasın, aslında olabilir. Ve gençler üç puan almayı başarıyoruz. TANTUNİSPOR birinci sırada. dokuz puanla arkasında Manchester City, onun arkasında Tottenham Hotspur var. Sonra da Chelsea ve Manchester United takımları onu takip ediyor. Aylık rapor Dele Alli. Dele Alli ve Tomane bakar mısınız? Şu anda gol sıralamasında öndeler. Hector Bellerin gelişiyor. Geliş çocuğum geliş. Alexander ustalaştı. Ve bakalım şimdi görüşmeler. Bizim e, oyuncu satmamız gerekiyor. Net olan şey. Oyuncu satmazsak Lukaku için yapılan transferler sonuçlandırılamadı diyor transfer görüşmesi. Şimdi benim oyuncu satmam lazım ama istek gelmiyor hiçbir oyuncuma. kırk bir milyon euro param var. Hiçbirine bir şey diyemiyorum. Transfer sezonunun son günü. İşler şimdi kızışıyor. Ve on beş saat kalmış.
Çok e, riskli. Bakalım kimlere istek gelecek. O yüzden hemen gençler takımıma geliyorum. Şuradan Berardi neredesin sen? Berardi gençler seksen beş gücü var. Bakın özellikleri falan güzel aslında ama nedense nedense bilmiyorum. Transfer politikası teklifleri açık. Ma- makul teklifleri açık diyelim. Ya Messi'ye gönderelim mi? iki saat sürecek diyor. Messi bakalım ne isteyecek bizden gençler. Of, transfer sezonunun son günü. En heyecanlı bölüm transferlerde. Güncelleme var. Messi ne kadar istemiş? Allah'ım heyecanlıyım. Heyecanlıyım Messi. yüz otuz üç ne ya? Yuh! Bu sana küçük eniştem. yüz otuz üç ne ya? Koke için sonuçlandırılamadı. Dybala için sonuçlandırılamadı. Kroos sonuçlandırılamadı. Pogba sonuçlandırılamadı. Fuego takımdan ayrıldı. Gençler e, transfer sezonunu bitirdik maalesef ama şöyle bir durum var. Bizim paramız yoktu. Ona yapacak bir şey yok işte. Yani var oyuncular ama işte al. Yani Dybala'ya bir kere daha gönderelim. Görüşmelere devam et diyelim. Toni Kroos sonuçlandırılamadı. Koke sonuçlandırılamadı. Pogba şartlarım ağır diyor. Tekrar bir görüşmeye devam et diyelim. Gençler zamaniler al diyelim. Sonraki maça git diyelim. Ve Şampiyonlar Ligi heyecanı tekrar başlıyor. Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi şampiyon olduk. Premier Lig şampiyonu olduk ve F A Kupası'nı da aldık. Şimdi formamızı yine nostalji forması yapayım ben. Rakip de şu siyah formayı giysin. Oyun planı diyelim. Hemen kadromuzu döşeyelim. Yine Neymar'la başlamak istiyorum. Ondan sonra sağ kanada Berardi'nin yerine niye almadıysam önceki maçta hiç aklıma gelmedi. Sağ kanat yazıyor ya Sané'de. Sané'yi aldım gençler. Ve Talisca ile başlayacağım bu sefer. Talisca'ya güveniyorum. Başka ölen biten var mı? Yok. Umtiti'nin yerine John Terry girsin. Biraz oynasın istiyorum o da. Şöyle bir güzel, şöyle bir tatlı ve başlama vuruşu diyoruz. Tantuni sporumuza yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Haydi Tantan, saldır Tantan be. Bekletme bizi kardeşim doksan dakika. Atacaksan at gollerini. Ve işte tünelden görüntüler var. Tak, e, takımımızın kaptanı sevgili Tomane'miz tünelden çıkıyorlar. Ve müthiş heyecan. Şampiyonlar Ligi yeniden başlıyor. Şampiyonlar Ligi marşı az sonra okunacak. Bastık geçtik gençler. Ve mücadele başlıyor. Haydi Tantan. Bu sefer güzel oynayalım. Size güveniyorum çocuklar. Şampiyonlar Ligi'ni başka bir oynuyorsunuz. Bahsettim bak bu. Kaçıncı kere şahit oluyoruz. Taç atışını kullanacak TANTUNİSPOR. Gaya kullandı. Delali önceki maçta bizi kurtaran isimdi. Neymar. Neymar nefis hareketler. Neymar çekti. Hocam ya ayıptır, günahtır. Delali yaptı ara pasını. Neymar aldı şimdi. Neymar gidiyor. Neymar gidiyor. Neymar çekti. Ya Neymar çekebilir o topu. Lan Neymar. Eli, elin Neymar'ı. Coşar bizim Neymar cacık çıkıyor ya. Neymar çek.
Aa gençler. Neymar'la çalım hareketi yapacağım. Ne yapıyorsun sen? Neymar'sın, herhangi biri değilsin ya. Herhangi biri olsan tamam diyeceğim. Tete. Alırım onu. Hendrix. Tekrar verdim Neymar'a. Sarı kafa Neymar. Tomanem akıyor oradan. Tomanem'e öyle bir pas ki offside kıl payı. Şimdi Tomanem geriye çıkarttı. Delali! Allah! Delali! Delali! Delali ne biçim bir adamsın sen? Öpüyorum seni Delali. Ya bir şey söyleyeyim ya, böyle bir adam yok. Kimler kimler var takımda. Neymar'lar, onlar bunlar. Delali coşuyor ya. Mükemmel bir gole imza attı. Tomane'nin payı çok büyük. Neymar yaptığı ilk pası atağa başlatan isimdi. Tomane kaptan geriye döndü. Gelişine Delali dellendirdi bizi Delali. Allah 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 Allah. Aferin sana çocuğum. Hazır mıyız gençler? Delali için sağlam bir kafa sallama istiyorum. Mazlumu da alayım yanıma. Sallayın kafayı. Salla. Salla. Salla kafayı salla. Deli gibi deli gibi salla. Dur. İşte şu olmuyor. Şu olmuyor. Geç kalıyorum. Aferin Delali. Hem savunmada hem ileride forvette. Enteresan adam Delali. Tomane'yi görecek şimdi Delali. Oradan bir delilendir. Şımaralım. Delali vurdu. Asfaltla. Delali'ye şut çalıştıralım bol bol. Tomane'ye klas pas ama Tomane önünden geçen topu izlemek istedi. Neymar hiçbir işe yaramadı şimdiye kadar. Benim istediğim hiçbir şey yapamadı. Neymar şimdi yüzümü kara çıkart. Özür dileyim senden çocuğum. Neymar verdi pası. Delali. Delali'nin pası. Talisca Neymar. Neymar geri döndü. Sane vuruyor. Bir daha Delali vuracak, vuramadı. Gaya indirdi. Hendrix kaçırma onu. Ama kaçırdın Hendrix. Gaya çok koş, koşsana Gaya. Aferin Gaya, işte bana böyle yırtıcı oyuncular lazım. Ama dur, bakkala gittin, çakkala gittin. Neymar takımına yardıma geldi. Talisca verebildi pası. Tomane veriyor nefis hareketlerle. Tomane tekrar alıyor. Tomane baktı arkadaşlarına. Tomane'den ara pası Sane'ye. Sane'den klas hareket. Geri döndüm Bellerin. Takım yerleşti. TANTUNİSPOR yerleşiyor. Savunma şu anda zorlanıyor. Ama savunma da yerleşti. Hendrix verdi pası Delali'ye. Delali ayak koydular ama Delali güçlü. Hendrix nefis hareket. Verdim pası Sane'ye. Sane kaldırır topu. Sane kaldırır. Bir de oradan gömen ayağına vurdular Sane. İnanmıyorum, Talisca yaptı ara pasını. Nefis bir atak. Hector Bellerin süratli isim Hector. Nasıl sökerler senden Hector? Talisca ayak koymak istedi, koyamadı. Jimi Hendrix. İtele Jimi Hendrix. Güzel. Ulan top nerede? Ne yapıyorsunuz? Top bir... Top kimde şu anda? Karıştı ortalık orada. Ve faul yapmışım ben.
İlk yarıda artık son bölümler. Veltman uzun kullandı. Barzagli uzaklaştırma tuşuna basıyorum. Boşa basıyorum ben uzaklaştırma tuşunu falan. Talisca. Talisca. Gördüm gördüm Sane bana at dedi. Sane ulan Sane diyorum ağzımla. Tomane. Kalecinin üzerine vuran Tomane. İlk yarıda artık son saniyeler. Hakemin eli düdüğünde, düdüğü elinde, gözü saatinde, saati gözünde ve çaldı. İlk yarıda soyunma odasına bir gelin bakayım çocuğum siz. Gelin bakayım soyunma odasına siz. Yani bir sıfır öndeyiz diye şımarmışlar bu oyuncular gençler. Benim istediğim gibi oynamıyorlar, onu söyleyeyim. Alıveririm oyundan. Yedek bir sürü oyuncu var. İkinci yarıya başla diyoruz. Tantunispor'a güzel bir motivasyon konuşması yaptım. Talisca, Talisca, Talisca güzel. Verdi pasını da Sane. Allah Allah. Oyuncularım ne oldu size ya? Oyuncu değişikliği. Oyuncu değişikliği yapıyoruz. Tomanen bitti. Hocam beni çıkart gözünün yağını yiyeyim diyor. Ümidi'yi alıyorum gençler. Sane sağ kanat çıkıyor. Yerini hadi Berardi'yi bıraksın. Neymar. Ya Neymar olmadı senden ya. Memphis Depay mı girsin? Depay girsin be. Doldu. Hakkı değişiklik doldu. Ümidi'ye güveniyorum gençler. Barzagli güzel. Verdi şimdi Delali. Dur dur ben yönümü şaşırdım. Şimdi verdim pası gitmiyor. Traore. Alın onu. Dikkat. Aferin Ozega'ya. Öyle bir şey çıkarttın ki. Ama bitmiş Tomanem, ara pası yapıyorum. Benimki de iş. Şimdi Neymar yürüyor. Neymar'dan oradan bir plase yapacağım gençler. Yaptım valla. Ama son anda Delali Rovaşatam yaparsın. Geri çıkarttım. Talisca! Direkten doksandan. Direkler sallandı direkler. Gelişine dur ulan. Ya Jimi Hendrix niye gitmiyorsun topa doğru ya? Beni çıldırtıyorsun sen. John Terry dur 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 dur. Faulümü ver aferin. Oyuncular değişsin oyuncular. Şimdi Depay. Yeni giren oyuncular lütfen coşun biraz. Jimi Hendrix. Traore. Barzagli. Ne yapıyorsun Barzagli? Faul yaptı. Pozisyon tekrarını izledik. Bir gol daha istiyorum sizden. Dakikalar yetmiş üç. Gudelj. Gudelj topun gerisinde. Kaleye doğru vurdu. Hosegaya iteli onu Hosegaya. Verebildin mi? Memphis Depay. Şimdi verdi Ümidi. Ümidi veriyor. Kime veriyorsun Ümidi ya? Döveceğim seni Ümidi. Bak adam gibi oyna şu topu. Jimi Hendrix. Verdi pasını. Ümidi kaçıyor. Ümidi'nin önüne doğru. Ümidi ara pası yaptı. Hocam Ümidi'nin aklını aldılar. Ne yapıyorsun?
Baba ben geldim.
Dikkat Barzagli aferin. Barzagli eyvah. Gençler gol atacak. Gol atacak gol. Şu anda ayarlar o yönde. Köşe vuruşu kullanılacak. Kullanıldı. Lütfen golü yemeyelim. Lütfen golü yemeyelim. Biliyorum. Biliyorum gençler. A, yiyeceğim o golü çünkü istiyor yani.
Bak, bak, bak topunu Bak kaza yaptın sen.
İstiyor. Onu sevgili Babür istiyor işte ve istediğini de alıyor. İşte o gıcık bir durum. Pekala, dakikalar yetmiş yedi. Yani var ya, zorla attı şu golü, inanamıyorum. Şimdi Jimi Hendrix verdi pasını. Depay verdi pasını. Ümidi dön. Ümidi göm oradan. Ulan Ümidi. Niye gömemedin oradan? Hendrix bir daha hatamız devam etsin hocam. Öldürdüler öldürdüler. Al onu, Ümidi alamadı. Delali alamadı. Maçta artık son bölümler. Yapar pasını. Güzel. Ümidi vuruyor ama son anda kaleci.
Bana
Son anda kaleci vuruyor. Köşe vuruşu değerli izleyiciler. Haydi gol olsun şu. Lütfen gol olsun şu. Talisca yaptı içeri ortayı ama kalecinin üzerine böyle kötü orta yapılır mı Talisca?
B B B B B B B.
Al onu Berardi. Aferin, dur Ümidi. Verdin mi Depay gelişine göm Depay, niye duruyorsun? Niye kay yapıp kayarak vuruyorsun? Kaymanı gerektiren bir şey mi vardı? Ya lütfen ayar geçme bana lütfen. Delali.
Baba ne?
Al onu Delali. Ver pası şimdi. Depay ara pasını yaptı. Ümidi al onu. Ümidi izliyorum topu Ümidi ya. Bitecek gençler, inanamıyorum. Ve beraberlik yani. Beni var ya aşağı çekmek için elinden geleni yaptı. Ve bakalım durumlar ne alemde. Gruplar maç günü işte bu şekilde.
Evet baba. Baba one, two, three, five,
TANTUNİSPOR şu anda ikinci sırada. Ee, transfer sezonumuz da nedense çok iyi geçmedi. Yani e, biz hangi oyuncuları aldık bilemiyorum ama e, paramız çok az kaldı.
nine.
Pekala gençler, bu videodan bu kadar olsun ve şimdi bir müzik yapalım bakalım. Neden böyle oldu TANTUNİSPOR? Babür'ün oyununa geldik. Canımız sağ olsun. Çok kısa bir müzik yaptım gençler. Aynı duygu halimiz bu.
One meeting yaptım dedik.
Hakikaten neden böyle oldu? Yani Şampiyonlar Ligi'nde bize var ya tekrar şampiyonluk kazandırmamak için elinden geleni yapıyor Babür.
Baba,
Ama onun gazına gelmeyeceğiz. Canımız sağ olsun. Gençler sizleri çok çok seviyorum. Eğer bu videoyu beğeniyorsanız, vallahi var ya o kadar terledim ki bilmiyorum görünüyor mu? Yani sular içerisindeyim. Eğer bu videoyu beğeniyorsanız gençler beğen butonuna gömçürün çocuğum, gömçürün.
Geçin, geçin.
Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri.
Bak tabii ben yaptım.
Kalp kalbin içinde. Evet oğlum, kalp kalbin içinde.
Sevgi kalın.
Size doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın, cansınız.